Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir PUBG New State videosuyla daha karşınızdayım. Dostlar, bir haftadır beklediğiniz o uzun ve büyük güncelleme sonunda gelmiş bulunmakta. Güncelleme Play Store'da 500 küsürlerde bir megabayttı ve iç indirmesi de 300 küsürlerde bir megabayttı. Yani toplamda böyle 800 civarı bir megabayt tutuyor yani güncelleme. Gerçekten çok güzel şeyler gelmiş abi. Öncelikle başlamak gerekirse bu tema harika olmuş. Güncellemeyle gelecek özellikleri zaten biliyorsunuz. Cihazlarınızda daha iyi akıcılık ve daha iyi bir optimizasyon verecekti. Peki sizde bunlar oldu mu arkadaşlar? Sizde böyle FPS düzelmeleri, ne bileyim daha az kasmalar, böyle optimizasyon düzelmeleri oldu mu? Ben şu anda ekranımdaki renklendirmelerden bile anlıyorum abi, bak gerçekten büyük bir gelişme var. Yani hala indirmeyenler varsa bence bir indirsin, bir şans versin diyorum. Yani şu anlık gelişme var. Aa lan sol alta bak. Aa, lobide artık dans edebiliyor muyuz? Lan niye etmiyor? Aa, ediyor. Vallahi lobide artık dans edebiliyoruz arkadaşlar. Tamam, TikTok'a da buradan ekmek çıkıyor. Temiz. Tamam. Dans yani her şeydir arkadaşlar da şöyle agalarım şöyle bir de şöyle bir dansımız vardı. Bu arada dansımız da efsane yani arkadaşlar. Yani lobide dans etmek çok güzel. Abi şu hareketlere bak. Yani arka temaya 10 üzerinden 10 verdim. Dansa 10 üzerinden 10 verdim. Gerçekten bakın ciddi manada diyeceğim de bir saniye. Ciddi manada böyle bir parlaklık var abi. İnşallah bir optimizasyon düzeltmeleri de vardır. Şöyle bir pasımıza bakalım. Pas geldi mi? Oo, pas da gelmiş. Abi DBS deseni nedir be? Ama çok şık bir desen abi. Arkasına bak, muşta gibi lan, o ne öyle? Çok şık bir DBS deseni var. Şunu direkt alalım şöyle abi. Biz bu pası da açacağız arkadaşlar. Pası açıp fulllediğim videoda gelecek derken burada bir dans var. Uy, tam var ya böyle rakibi öldürürsün. Ondan sonra öf baba ben seni vurdum adam ola falan dansı. Gerçekten güzel olmuş. Ücretsiz pasta da bunları veriyor. Oo. Abi bu pası gerçekten doldurmuşlar bu sefer lan. Gerçekten pas harika. Agalar yani pas bu sefer %100 alınır. Bakın Survivor pasın Vol 2'si bu. Yani Vol 1 o kadar dolu değildi ama Vol 2 cidden çok dolu abi. Şuna bakar mısın? Bu arada arkadaşlar pası satın alırsanız 1500 NC'nizi size geri ödeme olarak veriyor geri yani. 48. levele geldiğinizde 1500 NC'niz cebinizde oluyor derken çok harika bir çerçevemiz var burada. Burada da ücretsiz açanlara da bir çerçeve var. Bakın sırf bu çerçeve için bence kaçırmayın, oyunu indirin derim. Çerçeve gerçekten harika duruyor dostlar. Yani çok önemli bir çerçeveye benziyor. Kostümler falan böyle, ayakkabılar böyle gerçekten çok haz verici derken aracımıza bakar mısınız?
Tam bir yarış arabası. Bizim bu McLaren değil mi lan? Altın Dorado mu ne diyorduk biz? O işte ondan gelmiş. Buradaki Mesta tabii ki de arkadaşlar. Ve Troy ve Erangel haritasında geçiyor. Yani çıkıyor. Çok da efsane bir araca benziyor. Yani abi bunlar gerçekten çok şık ya. Vallahi. Karakterine de bakarsak karakteri de bu anlamı. Bu neydi bu karakterin ismi? Değişik bir ismi vardı ya. Bu karakter de cidden güzel ha. Ben kullanacağım. Abi sezon sonunda verdiği kostümle bunların uyumu falan gerçekten çok harika ya. Pası yani sevdim. Premium'a da 3800 istiyor ve motor artık kaskınızı veriyor. Belki ben bu 3800 NC'lik premium'u açarım arkadaşlar pası fulllediğim vakitte. Yani o zaman da ona göre bir şeyler yaparız. Şöyle CP'lerimizi çekelim. Level atlama animasyonu da gerçekten çok ama çok hoş olmuş. Şu an görüyorsunuz 830 NC'miz var. Başka başka derken bu arada arkadaşlar mesaj kutusunda 10 tane bakım için, aman pardon 6 tane size madalya veriyor. Bunu da gelip bakımdan almayı unutmayın. Onu da mesajlar kutusundan alabilirsiniz. Kasalarda bir değişiklik var mı derken kış karnavalı kasası gelmiş. Ne? Yeni kasa mı? Yeni kasa her şeydir evlat. Abi gerçekten harika. Lan bu dans ne böyle? Dansa bakın, dansa. Abi Allah'ım lütfen şunlardan biri çıksın. Bakın şu an 3 tane kasa açacağım sizlerin de önünde. Şunlardan biri verdim mi? Hadi. Abi mavi yanma işte be. Böyle bir kırmızıyı ver, patlat bize ya. Neyse ayakkabıyı sevmem. Bu arada 2 hakkım kaldı. Totem yapıyorum. İnşallah bu çıkar aşağılarda. Abi danslara bak ya. Gerçekten çok gelişmiş danslar. Yani PUBG Mobile'e göre ciddi anlamda çok gelişmiş danslar var. Bu ne abi? Kasalar falan bayağı kaliteli. İnşallah bana şu yeni gelen silahı verir. Yeni gelen silahın da desenini almadık demeyiz. Bu arada bu silah da harika bir şey ha. Bunu da söyleyeyim yani. Belki de main'im bu olacak arkadaşlar derken bir o pembe yandı. Hadi bismillah. Verecek misin güzel bir şey? Bak videonun şerefine iyi bir şey ver be. Dans mı geliyor yoksa? Hadi. Aa, beresi geldi ama kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Festival Noel Baba şapkasını aldık. Bakalım abi hangi şapka oluyor bu? Aa şu mu? Yok bu olmuyor. Aa şu oluyor. Evet dur bakalım takalım lan bir lobide nasıl duruyor. Bari Noel Baba geliyor, onun şerefine de böyle bir şapkamızı takalım değil mi? Ay tamam abi. Şöyle birazcık da şekil şukul, tam bir paylaş olduk dostlar o derece. Neyse ben hemen şöyle eğitim alanında bir maç başlatayım. Bakayım FPS durumu, renklendirmeler nasıl. Gerçekten optimizasyonu da yükselteceğiz demişlerdi yani. Çimlerde falan böyle parlaklığı ve keskinliği arttıracaklarını söylemişlerdi. İnşallah olmuştur. Yani şu anlık lobiye dair her şeyimiz mükemmel ötesi, gerçekten çok harika bir güncelleme olmuş diyebiliriz dostlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Dynama yelekleri falan. Oo bak burada da böyle şeyler yazıyor. Ne işe yaradığı falan. Aga bu ne? Oğlum lan bir saniye.
Abi harika bir akıcılık var gibi. Çimenlere bakar mısınız? Dur lan dur, silah alıp bakacağım daha keskin görmek için. Aga şu yeni silahımız nerede? Şimdi yeni silahla da bir şey yapmak istiyorum. Hangisi lan? Oo, yeni silah burada. Atış hızı. Abi atış hızı yavaş ama hasar bakımından çok çok üst düzey bir silah olduğu için ben bunu kullanırım aga. Böyle şunları da çekelim. Hemen şöyle şey yapalım aga. Şunları çek şöyle. Arkadaşlar bu arada SLR'ı falan yükselttiğimizde M4'ü iki kere yükseltme hakkımız var artık. Yani M4'ü yükselttiğimiz zaman hasarı artıyor, bir de tepmesi artıyor. Ama M4 zaten bildiğiniz üzere çok tepen bir silah değil. O yüzden hasar olarak arttırırsanız gerçekten çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz M4'le. Yani mükemmel ötesi bir silah ya. Tam spreyciler için, yakın fightçılar için 10 numara olacağını düşünüyorum. Agalarım şöyle 6x'imi ver, 4x'i ver, 3x ver, tamam. Şöyle yükseltme kitlerini de bir alalım bakalım. M4'ü yükseltirsek omuzdan diyor, yok. Bu hasarı arttırıyor ve dikey geri tepmeyi azaltıyor. Ben bunu istiyorum agam. Bunu yap hemen bana. Hadi bakayım, M4 reis candır. Hemen bunu da yükseltelim. Aynı DP gibi önüne bir eklenti takıyor arkadaşlar. Şöyle birinci şahısta sizlere nasıl gösterebilirim ki? Gösteremiyorum büyük ihtimalle. Şöyle. Yok, gösteremiyorum agalar. Aa dur lan, yanlış silah çekmişiz. Şöyle. Aynen bakın şu an zaten o açtı, tutamaktan tutuyor. Görüyor musunuz? Neyse. Şöyle agalar şunu ben hemen şey alayım. Yani silah gerçekten harika ötesi olmuş. Bu arada M4'ü çok merak ediyorum abi. M4'ü zaten çok seviyorum. Yani çoğu kişi de benim gibi seviyordur. M4'e böyle bir buff gelmesi, yeni yükseltme gelmesi gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Agam gerçekten harika silah lan. Abi bu silahın gerçekten atış hızı biraz yavaş. Uzak fight'a güzel gider de yakın fight'ta belki bir tık yavaş kalabilir ama yani ciddi manada kaç mermide düşürtüyor abi? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Lan dur, tutturamıyoruz ki. Dur dur dur. Abi cidden çok iyi silah. Bakın zaten oynayanlar biliyordur bile. Yani şöyle M4'e geçelim abi biz. 4x M4 çok. Oy abi bu M4 kesinlikle artık kullanılırdı. Ona oyunda da bir hızlanma var sanki. Bir saniye oğlum. Oyunda harbiden hızlanma var dostlar. Yani oyun cidden hızlanmış. Oğlum çok iyi olmuş lan. Vallahi çok iyi olmuş arkadaşlar. Bu arada okuldan yeni geldim. Kusura bakmayın. Yani eğim meyim çöp ama yapacak da hiçbir şey yok. Agalar vallahi oyun mükemmel olmuş oğlum. Yani inşallah daha iyi şekilde ilerler ya bu oyun. Bak bak bunun spreyi çok iyi gidiyor abi. Bunu direkt 6'ya çekersem bunun 6x spreyi nasıl atılıyor acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Şöyle aga şöyle hemen 6x'imizi atalım. Aga 6x sprey de çok rahat bir şekilde atılıyor. Ben bir de şu yükseltilmiş M4 ile 6x sprey atayım dostlar.
Hop şöyle. Agam M4 tamam abi, M4 olmuş ya. Vallahi olmuş. Yani M4'e kötü diyen de ne bileyim yani abi. Gerçekten M4 olmuş dostlar. Oyun hızlanmış. Hatta boost falan içtiğimiz zaman böyle birazcık daha uzağa yatıyor arkadaşlar. Yani bu animasyon daha da hızlı oluyor yani. Daha uzak mesafeye gidiyor. Güzelmiş kankam kostümün, neyse. Yani güncellemede gerçekten güzel şeyler gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu pas kesinlikle alın abi. Bak kesinlikle alın. Hele alabiliyorsanız 3800 NCL alın. Efsane bir motor ve efsane bir kask deseni de sizlere hediye ediyor. Yani benden bu kadar, yani gerçekten güzel olmuş. Bu arada abi şu silaha da düştüm ya. Yemin ederim var ya. Silah gram sekmiyor abi. Bu nasıl bir silah? Yani gameplay ve videolarla da zaten sizler de göreceksiniz zaten silahın sekip sekmemesini. Yani bakalım dostlar. Şimdi şu yatma olayına bir göz geçirelim. Şöyle iptal edelim. Şunu şöyle bir yatarsak gördünüz mü? Buraya yattım. Abi bu ne abi? Arasında dağlar kadar fark var. Mesela buradayım abi. Burada adam pikliyor. Şak geçtim. Abi gerçekten çok uzak mesafe yapmışlar. Harika bir detay olmuş. Şöyle bakalım. Oy bak bak bak, iki adımla atlıyor bak bak. Hop gördünüz mü? Tam geliyor abi. Çok harika bir güncelleme olmuş. İnşallah New State daha iyi yerlerde göreceğiz seni. Yavaş yavaş adam olmaya başlamış bu New State. Reis adamsın be. Vallahi adamsın. Şöyle bir lobi atalım agalar. Zaten yeni silahımızı da görüyorsunuz. Bunu da gösterdim sizlere. Gerçekten harika bir silah. Yani kesinlikle kullanılır ama yakın fight'te gider mi bilemem. Şöyle bir lobimizi atalım. Şöyle grafik sekmeme gelirsem arkadaşlar, grafiklerde acaba bir şeyler var mı? Kontroller değil. Şöyle grafikler şurada, tamam pardon. Max'ı açabiliyor benim cihazım, çok güzel. Grafikler değil hafifteymiş abi. Ortaya aldığım zaman ne oluyor? Abi parlaklığa bak, gerçekten çok iyi ya. Bu arada BP pazarına da yeni bir şey illaki gelmiştir. BP pazarına da bunlar gelmiş ama almayacağım abi. Bir desen falan gelirse alırım. Bu arada çantanız yoksa kesin alın. Çantalar gerçekten güzel duruyor ha. Bende çanta var ama almayacağım dostlar. Yani görüyorsunuz aga, anlatmaya gerek yok. Videomuz bu kadardı. Güncelleme hakkında peki ya sizler ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman dostlar şöyle yavaştan videomuzu kapatalım. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.